Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Doors oynayacağız. Ama Outdoors. E biliyorum bayağı ara verdik de işim vardı. Gel- geldim ama. İskodu fazla uzatmadan kadar bir abone olun. Bir de like atın. Hadi yaptıysan geçecek videoyu. Evet, oyuna girdik. Hadi gidelim. Hadi başla lan. Açıl. Evet, açılıyor. Hadi. Apalan. Ben de her şeyi anlatıyorum. Açılıyor, girdik, ettik. <laughs> Neyse. Ya şu git, git lan. Oğlum şu niye gitmiyor? Heh, gitti. Oh yeah baby. Aç bakalım. Ha, al şunu. Oh yeah baby. Hadi aç bakalım. Heh. Açıl. Bir dakika bakalım. Eksi tora. E, orası eksi. Ben biliyorum bok gibi şaka etti. Ne var lan bunun içinde? C S kasası açıyoruz men. Bok çıktı. Hadi çık. Çık bakalım. Çıkmayın. Heh. Hadi. Yürü lan. Yürü. Heh. Ha. İşte bir gül yaprağı alalım. Al şunu. Heh. Gidiyoruz men. Gitmeyin, gitmeyin. Anahtar çıktı alalım. Yaprak alırım ben bununla. Burada çiftçi var mı? La dur. E ben ne diyeceğim? Burada önünde çimen var. Git. Git. Allah. Ya bunu da öldür. Bunu niye öldürmüyor? Ben çıkarsam biterim şu an. Ne yapacağım? Çıkarsam önümde çimen var. Tamam. Tamam, hallettim hallettim. Basmadım ben çimene. Ben kesinlikle çimene basmadım abi. Abi gidiyorum ben. Hayır, basmıyorum lan çimene. Allah. Basıyordum lan.
Koşmayın, koşmayın. Bura mı? Aç, açam. Oh yeah baby. Koşu ne zaman gelecek ya? Ben koşu istiyorum. Arkadan taş geliyor mu? Aç bakalım. C S kasası açıyoruz. Bok çıktı. Ver. Ver hadi. Ya buraya da geçsem bu da sarmaşık. Buraya ekstra odaymış. Burada değil. Nereye gideyim? Çiftçi falan yok değil mi lan? Basıyorum ben çimeni. Hadi bakalım. Şurada, şurada bir yaprak alan be. Yaprak. Aç. Açmayın. Evet. sekiz tane toplayınca beleş revive veriyor demişlerdi. Ben, ben toplamıştım sekiz tane. Bir bok vermedim ha. Neyse boş. Ben alırım revive'ı sonra. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Çiftçi var mı? Yok yok. Hadi git. Buraya değil. Arkama da, arkama hiç bakmıyor be. Ben taş falan gelirse size dünya haberimde değil. Neyse. Hadi gidiyoruz main. Hoş main. Bakalım burada ne varmış. Evet şimdi C S kasası açıyoruz. Allah. Çiftçi var. Bittim ben. Abi. Lan. Ya sen, ya sen niye oradasın ya? Git git. Git. Git git. Nerede ki lan?
Tamam, görünürde yok. Gidiyor. Gidelim bakalım. Lan orada. Aç şunu. Lan bas, çimene basmıyorum. Çimene basmıyorum. Basmıyorum çimene. E beni basmam gerek. Abi şuradan geçebilir miyim? E sen basıyorsun çimene. Ben de seni öldüreyim o zaman. Git git. Git. Yürü git. Koş. Koş. Basmadım çimene. Çimene basmadım. Çimene basmıyorum. Kesinlikle basmıyorum şu an çimene. Geçersem gör, görür. Görür. Sen bir git. Sen git, ben de geçeyim. Bir gitsene oradan. Çimenlere bakıyorum. Başka bir şey yapmıyorsun. Öldürmez değil mi lan? Ha, bir oraya bir oraya bir oraya bir, bir, bir oraya bir şuraya bir de şuralara bak. Lan, lan şuralara bak durma, şuralara bak. Hadi lan. Korkutuyorsun ama sen beni. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun oğlum? Yürü git. Koş. Koşmayın. Geçtim ki. Açtım. Allah, Surge gelecek. Dolap bir. Dolap. Dolap vermeyin. Dolap. Dolap, dolap, dolap. La dolap yok. Şuraya saklanacağım. Şuraya. Aç. Tamam. Buraya da saklanılıyor. Sıkıntı yok. Hadi. Ne oldu? Gelemiyor mu buraya? Al ananı ananı. Lan. Buraya öyle sürekli saklanmamalıymışız. Anladım onu.
Koşmayın. Açam. Aç lan. Açın. Heh. İnternetim gitti sandım lan. Yürü git. Yürü. Yürü. Niye kasıyor lan oyun? Allah. Neyse. Koşmayın. Ne oldu lan? Es koş. Min. Koş min. Basmıyorum, basmıyorum, basmıyorum. Korkutuyorsun ama sen beni. Öyle geçiyorsun falan. Buna ne olmuş lan? Çarpılmış. Oyun biraz kasıyor da neyse boşver. Koşuyoruz min. Yürü git. Yürü. Sizi yemeyeceğim oğlum. Ne, neyinden korkuyorsunuz? Sanki sizin kellerinizi kesip yiyeceğim. Tamam kuzum ağlama. Hayır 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 hayır. Oy son anda. Son anda. Çiftçi yere sıçmış ya. Çiftçi sen niye buraya sıçıyorsun? Ölüyordum lan. Son anda kurtuldum. Neyse koşayım. Hadi bakalım. Yürü git. Kalk kalk diye uçup durma. Ben geri gidiyorum. Geri gidiyorum geri. Böyle ileri gittim. Çiftçi falan yok değil mi lan? Biz gidiyoruz min. Koş min. Oy mahas. Yerim. Ne oluyor lan? Hey Allah'ım yarabbim ya.
Ehe. Koşuya geldik men. Ben burada, ben burada biraz zorlanıyorum da yaparım ya. Sıkıntı yok. Yapacağım men. Oradan kıl payı kurtulduysam bunu kesin yaparım. Mesela hadi. Oğlum ben o kadar da çakmak aldım, hiçbirini kullanmıyorum. Neyse. Gel bakalım. Gel bakalım küçük kardeş. Küçük kardeş. Hadi. Koş. Her yerde sinir var. Burada aa, lan. Duvar var diye gitmedim. Neyse. Koş. Koşuyoruz men. Oh yeah baby. Koş. Aç. Heh. Hadi. Koş men. Lan. Hadi men.
Boş ver. Lan. Heh. Lan. A. Hı. Geberdik iyi mi? İşte bu videoda da bu kadar. Hadi hepinizi seviyorum. Görüşürüz.